Her hafta merakla beklenen haberimiz ekranlarınıza gelecek şimdi. Songül Öden'den Özge Ulusoy'a, Nebahat Çehre'den Merve Dizdar'a kadar pek çok ünlü ismin tarzını mercek altına aldık. Bakın kimler sınıfta kaldı, kimler geçer not aldı.
Kim söyledi sana kırmızı yakışıyor diye? Özge Ulusoy'u nasıl bilirsiniz? Yok yok, aman aman Allah korusun, o mealde değil. Magazinel anlamda sorduk nasıl bilirsiniz diye. Evet, gerçekten de 10 numara 5 yıldız fizik var kızda. Boy pos onda, endam onda. Tamam, endam onda da zevk yok bu kızda. Güzelim fiziğini üstüne başına geçirdiği bu kostümle bozuk para gibi harcamış. Tepeden tırnağa kırmızıya bürünmüş Özge Ulusoy. Biri bu kızın kulağına şu şarkıyı fazla fısıldamış olmalı. Hayır sevgili Özge, kırmızı sana yakışmamış. Bu kadar kızarırsan rüküş olursun. Pantolon kırmızı, gömlek kırmızı, pabuçlar kırmızı, kırmızı da kırmızı. Elindeki 136 bin liralık çanta, boynunda, kolunda, parmağında, bileğinde yüz binlerce liralık takı tuku ama hepsi hikaye. Bu kadar rüküş bir kostümün içinde kaybolmuş resmen. Ceket pantolonun sadeliği iyi ama abartılı kırmızı tutkusu Özge Ulusoy'u resmen Berlinli dayıya döndürmüş. 10 üzerinden 2 ile haftanın baş rüküşü Özge Ulusoy. Bunu kendine nasıl yaparsın? Ayşe, sevgili Ayşe, yüzü güzel Ayşe, fiziği güzel Ayşe, enerjisi, sempatisi güzel Ayşe ve adı güzel Ayşe. Bu kadar güzel övgüden ve de besteden sonra gelelim rüküşlüğüne. Seni keşke hep şu Ayrılsak da Beraberiz dizisindeki stilinle, tarzınla görsek. Ama nerede o günler? Gelmez o günler, değil mi? Ayşe Tolga'nın o gün üzerinde Kadir Baba'nın filmlerinde omzuna attığı ceketler gibi bir ceket var. Krem rengi ceketi aynı renkteki pabuçlarının arasına hoş bir bluz sıkıştırsa, etek ya da pantolon sıkıştırsa durumu kurtaracak ama o gitmiş alakasız bir tulum seçmiş. Tulum da bir başına fena değil ama ceketle pabuçlarla ayrı tellerden çalıyor. Mesela şu siyah tulumun altına biraz paraya kıysa, zamana kıysa alışverişe çıksa, iki tur atsa şahane bir stiletto bulur Alır giyer, bizi de mest ederdi ama ya tembellik etmiş ya paraya kıyamamış. Saç makyaj fena değil de o renkli lensleri nereden icap etti de taktın gözüne? Gerek var mıydı güzel yüzüne o lenslerle işkence ettin? Senin biz doğal hallerini sevdik. Bu lens işini nereden icat ettin? 10 üzerinden 3'le maalesef rüküşsün sen de. Sene 2023 Seçkin, uyan lütfen. Sanırsınız ki bu hafta Dünya Rüküşler Haftası. Kafamızı nereye çevirsek çıkıyor karşımıza bir rüküş abla. Seçkin Piriler. Yoktu yıllardır ortalarda. Geçen hafta çıktı karşımıza. Ama çıkmaz olaydı. Bu ne hal sevgili Seçkin Piriler? 90'ların popüler modeli belli ki hala o yıllarda kaldı. Ya nostaljik takılıyor ya da zevki yerinde saymış. Yoksa üzerindeki bu takımın başka açıklaması olamaz. Aslına bakarsanız üzeri taş işlemeli siyah elbisesi tek başına durumu kurtarabilirmiş. Lakin hanımefendi veli toplantısına gider gibi üzerine aldığı ceketle ve bacak boyunu kesen etekle bir çuval inciri berbat etmiş. Pabuçları ve kıvrılmış gazete gibi elinde taşıdığı çantasıyla rüküşlüğünü taçlandıran Seçkin Piriler de 10 üzerinden 3 aldı ve sınıfta kaldı. Severek ayrılalım. Belin akil, modanın akil insanıydın sen. Hangi ara bu hale geldin? Öyle kadife ceketler mi kaldı? Koca kemer takmışsın beline. O 90-60-90'lık bedeninin 60'lık kısmını iki katına çıkartıyor kemer. Oluyorsun 90-120-90. Ya ceketine kondurduğun güle ne demeli? En iyisi bir şey söylememeli. Kalp kırmamalı, seninle severek ayrılmalı. 10 üzerinden 3 notun. Ah Merve, vah Merve. Merve Dizdar. Oyunculuğuna laf söyleyenin başına taş yağ. Güzelliği tescilli, gülüşü bir ömre bedel. Sempatiklik, enerji falan saymıyoruz bile. Gelin görün ki her güzelin bir kusuru var. Bu kızın da kusuru giyinememek. Bu kızlarımız maalesef şu küt burun sevdalı pabuçlardan kurtulamıyor. Hangi sivri ve uç zekalı modacı tavsiye ediyorsa artık bilemiyoruz ama küt burunlu bu tarz rugan ayakkabılar buradaki hanımları 20 sene öteye götürüp yaşlandırıyor. Sırtına aldığı deri ceketine gelirse Her an motosikletine atlayıp Ayvalık üzerinden Ege'ye açılacak bir motorcu havasına sokmuş Merve Dizdar'ı. İçine giydiği o beyaz dantel bluz ne alaka? Alt tarafa hiç geçmiyoruz bile. Sana olan sevgimiz ve saygımızdan ötürü burada kesiyoruz. 10 üzerinden 4 notun. O da geçmişte aldığı uluslararası ödüllerle bize yaşattığın gururların hatırına. Orta halli güzel Bestemsu Özdemir. Genç neslin popüler güzellerinden. Ekranların aranılan isimlerinden. Ekranların aranılan ismi dedik ama moda dünyasının istenmeyen kızı olma yolunda ilerliyor hızla. O gece bu kostümle Bestemsu Özdemir ne yapmak istemiş, nereye varmayı amaçlamış hiç anlamadım. Üst kısmın bir orgeneralin omzu gibi ışıl ışıl, alt tarafı az sonra kulüpte kopmaya gidecek asi bir kız gibi gösteriyor seni. Hayır, belki parçalar tek tek çok şık ama hepsi bir arada hiç olmamış. Altı başka, üstü başka biri gibi. Hiç mi başarılı detay yok? Var tabii. Mesela eline aldığın pahalı zevk eseri çantana bayıldık. Belli ki paraya kıymışsın. 10 üzerinden 4 ve maalesef sen de rüküşsün. Ne varsa yine eskilerde var. Zamane gençleri sapır sapır dökülürken, rüküşlükte birbiriyle yarışırken imdadımıza yine bir eski güzel yetişti. Nebahat Çehre. Yaş 70 ama bir kadın her geçen sene biraz daha mı güzelleşirmiş dedirtiyor yine. Aşk-ı Memnu yıllarından beri renkli dünyanın en şık giyinen kadını Nebahat Çehre. Nebahat Çehre nerede ne giyilir, nasıl kombinlenir, hangi renkler uyumludur sürekli nokta atışıyla 12'den vuruyor. O gece yine büyüleyen bir şıklık içinde ayakları yere basmıyor, beyaz bir kuğu gibi süzülüyor adeta. Beyaz pantolonu, üzerine giydiği saten bluzu, ayakkabısıyla aynı tonlarda olan inci detaylı kolyesi ve kombinini hareketlendiren hırkasıyla kusur bulamıyoruz Nebahat Çehre'ye. Boşuna dememişler Firdevsler ölmez, şekil değiştirir diye. Nebahat Çehre, Firdevs Yöreoğlu'ndan miras kalan şıklık yarışında hala bir numara. 10 üzerinden 9 notu.